Hepimiz kampçıyız, çalışmayı severiz. Tabii ki buna gücün yetmez senin. Ah benim canım oğlum anasının yanına kaçmış. Yeni bir özellik açıldı, acaba hangisi açıldı çok merak ediyorum. Eczane! İçerisinde binlerce bandaj vardır dostum. üç, iki, bir, şimdi. Bibi ben önce başladım ya, biraz hızlı olsana. Bakalım bakalım boşluk var mı?
Safları yaklaştırın cemaat.
Selam selam selam. Geldim geldim, açlıktan ölemem. Bir saniye, pişirdim yemeklerimi. Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber Ormanda doksan dokuz gecede ölümsüz sınıfıyla oynayacağız arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap sayesinde kendimi güçlendireceğim ama burada görmüş olduğunuz güçleri sadece ölünce alabiliyorum. O yüzden yanımdan asla Bibi'yi ayırmayacağım. Her öldüğümde Bibi beni canlandıracak. Ama önce haritayı büyütmemiz lazım. Birazcık kampçılara yardım edelim bebeğim. Hepimiz kampçıyız, çalışmayı severiz. Beni takip et, ormanda bandaj bulmamız lazım. Hatta bir saniye bebeğim, sana bu bandajı veriyorum. Ve arkadaşlar buradan ilk başta önemli şeyleri seçelim bence. Artı yirmi can diyor. Burayı işaretliyorum galiba. Ya da öldükten sonra alabiliyorum. O zaman kendimizi bir kurdu öldürttürelim. Etrafta kurt da göremiyorum ya. Minik tavşan, beni öldürür müsün? Tabii ki buna gücün yetmez senin. Kurt yok mu buralarda? Tamam tamam buldum bebe. Sakın dokunma o kurda. Kendimi ısıttıracağım. Sonrasında kurdu öldürüp beni kaldıracaksın aşkım. Tek yapman gereken bu. Çok basit. Isır beni, evet. Isır beni. Bu hoşuma gidiyor benim. Aa evet, ısır beni. Hayır hayır. Isır, evet. Oh Bibi, hazır mısın? Öldür şimdi. Beni ısırmak neymiş görsün. Şimdi beni canlandıracak arkadaşlar ve galiba bir tane özellik açabileceğim. Teşekkür ederim aşkım. Bakıyoruz. Kendi kafasına göre açtı bu arada. Daha hızlı yemek pişiriyormuşum galiba. En alttan başladı. Ben üstten başlasın istiyordum. Bibi, alev silahım yok yani, sana yardımcı olamam. Bu kadar kurda girişme. Bandajımız da yok, ölmeyelim. Üç kişi bir sandığın başına doluştuk mu gerçekten? Bana mızrak geldi. Umarım Bibi'ye bandaj gelir. Bibi'ye de mızrak gelmiş arkadaşlar. Kapışmak mı istiyorsun sen yani? Gel dövüşelim o zaman. Ama dikkatli ol, ben çok iyi mızrak kullanırım. Hatta şurada sana göstereyim ne kadar iyi mızrak kullandığımı. Aşağıda toplamda dört tane kurt var, hatta beş tane arkadaşlar. Bunları tek başıma öldürebilecek güçteyim. Gördün mü bebe? Benimle asla bir daha mızrak savaşı yapma aşkım. Babacım babacım bozok baba. Geldim oğlum, geldim benim canım oğlum, çilekeş oğlum. Hayır, kim aldı oğlumu? Çantandan çıkartır mısın oğlumu? O benimdi. Ver onu bana bak, sana kurt kürkü veririm karşılığında. Çocuğumu ver benim. Karnım acıktı, neyse gitmem lazım buradan. Sandığımızı açalım arkadaşlar. Bibi de bozok gel diyor. Bekle, iyi çuvalımı aldım bebi. Sana ne çıktı? Daha sandığı açmamış, yeni açıyor. Ona da iyi çuval attı arkadaşlar. Hepimize bir tane çuval verdi. Herkes çuvalını eline alsın, buradan yavaşça çıkıyoruz arkadaşlar. Aa bebek sende miydi? Ah benim canım oğlum, anasının yanına kaçmış. Geliyoruz kampçılar, merak etmeyin. Herkesi açlıktan kurtaracağız. Buradaki adam elinde mızrağıyla, görüyor musunuz? Önünde bir tane et var. Yiyin bari ben de bunu. Bak bu etleri hiçbir yerde bulamazsın. Mahmut da çıktı çantadan. Allah'tan çocuğu pişirmedik ha. Kendi çocuğumu yiyecektim az kalsın. Tavşan ayak istiyormuş kürkçü. Ben de diyorum bu mızrak ne işe yarayacak. Gerçi tavşan ayak bulsam ne alacağım ki? İyi çuvalım var zaten. Ama kurt kürkümle bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Bak ben oradaki tavşanı bırakmıştım. Eğer ki orada kıza tavşan ayak atsaydı benim tavşanım kötü bir seçim olacaktı. Bu tavşanı seçtim ve gene atmadı.
Etrafta tavşan bırakmadık. Sadece etleri var. Açlıktan nasıl ölebilirim ya? Ben daha demin bir sürü yemek pişirmedim mi? Kendi karnımı doyurmamışım da. İyice bir yiyelim arkadaşlar. Kurt kürkümüzü alalım buradan. Hatta iki tane var bizde. Bir tanesini bebeğe veririz. Bebeği tavşan ayak bulabildin mi? Şurada gözüme bir tane tavşan kestirdim arkadaşlar. Kesinlikle bunda tavşan ayak var. Poposundan belli. Poposu eğer ki oynuyorsa tavşan ayağı vardır demektir. Gördünüz mü? Ne dedim ben size? Bibi de bulmuştur umarım. Buldun mu aşkım? Bulamamış. Neyse biz kendimizi kurtaralım arkadaşlar. Eski el feneri alalım buradan ve kurt kürkümüzü verip. Aa, varmış ya sende yalancı bebe. Bir de yok diyorsun ya. Al al kurt kürkü de veriyorum sana. Onu da ver. İyi balta alalım madem ya da flüt alayım ya. O kadar tavşan öldürdük. Yanımıza iki tane tavşan almayalım mı arkadaşlar? Bu saatten sonra dost edinme vakti. Ardından beraber ormanda gezeceğiz ve bandaj arayacağız. Sonrasında kurtlara kendimizi öldürteceğiz. Gel buraya benim can dostum. Ben öleceğim, sen de mezarımda ağlayacaksın, anlaştık mı? İsmi Tako'ymuş arkadaşlar. Zenci tavşan çok tatlı. Bunu mu beğendin? O da bak sana yaklaşıyor. Galiba seni sevdi. Tako'mu kimseyle evlendirmem. Bir tane daha tavşan ayak çıktı bu arada. Bunu da base'e götürelim. Tabii ki Tako üzgün arkadaşlar. Sevdiği kızı kaybetti. Ve deri gövde işime yaramaz. Beni çirkin gösteriyor. Piç ölmüş. Sakın ona bandaj kullanmayalım. Bandajlar bana lazım. Bu arada piç şeftali demek arkadaşlar. Küfür olan değil yani. İngilizce piç. Sanırım öyleydi. Her şeye razıyım derken bandajı gördüm arkadaşlar. Burada böylece duruyor. Şunu alayım, kurban olayım. Ve bir yardım lazım bana aşkım. Saldır saldır mızrağına giriş. Aç bakalım sandığı, sana ne verecek? Ben de o sırada pastayı hüpleteyim arkadaşlar. Hmm, tadı enfesti. Güçlü el feneri mi? Ne alaka? Bu sandıktan güçlü el feneri mi çıkabiliyor mu? Ben sadece altın sandıklardan çıkıyor zannediyordum. Bana silah verdi arkadaşlar. Etleri toplamayı bırak aşkım. Ah, ah benim koruyucu meleğim. Teşekkür ederim. Isır beni oğlum. Affetme beni. Büyük suçlar işledim ben. Evet bebi, öldürmen lazım onu şimdi. Süpersin aşkım. Bandajı eline alıyorsun ve beni kaldırıyorsun ve ben daha da güçleniyorum. Bibi beni canlandırırken sizler de alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bozok aşireti bu video sizlerden güzel bir like patlaması bekliyor. E. Yeni bir özellik açıldı. Acaba hangisi açıldı çok merak ediyorum. iki yüz coin kazanmışım arkadaşlar. Sol tarafta da görüyorsunuz zaten. Paraya para demiyoruz. Hepsi aşağıda beni bekliyor arkadaşlar. Bismillah bismillah iniyoruz aşağı. Gelin bakayım hepiniz. Korkum yok, korkum yok. Bibi hayır hayır sıkmayacaksın. Şu an sıkmayacaksın. Ben ölürsem eğer ki ölürsem yukarıdan sık ve öldür. Ama öleceğimi de düşünmüyorum. Şu hareketleri görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl dönüyorum böyle ya? üç yüz altmış atıyorum resmen. Şimdi başlayalım bakalım. Bibi yardım. <laughs> Bibi yardım lazım. Aşkım teşekkür ederim. Sakın aşağı düşme. Yukarıdan silahın ucuyla sıkıyorsun aşağı. Evet süpersin. Zaten sıraya dizilmişler. Son iki tane kaldı bebi. Bence sen onları mızrakla bir öldürürsün. Atla mızrakla kafasına. İşte böyle. İşte benim bebeğim. Canlandırıyor arkadaşlar beni be. Bakalım hangi özelliği açacağız. Artı yirmi can istiyorum ben. Ne geldi? Sprint faster. Yani daha hızlı koşuyoruz galiba. Evet evet. Ninja gibiyim. Baksanıza arkadaşlar. Oo fena fena fena. Aşkım kapıyı açmayacağım. Anahtarı niye içeriye attın? Kurban olduğum. Birazcık beklememiz lazım arkadaşlar. Anahtar deliğe girmesi için. Bunu daha önce de yaşamıştım. Burada beklersek kapı açılacak. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim içeride kaldı. Aa, anahtarı böyle dokunabiliyormuşum. Ve kapıyı açtım bebe. İçeriye giriyoruz çocuk.
Çocuklarımızı kurtarmamız lazım. Kızım Ayşe, baban senin için kaç kere öldü bilemezsin. Karanlık oldu dördüncü gün, büyük ihtimalle geyik bizi burada görürse parça parça yapar diyecektim de sendeki o güçlü feneri varken bize bir şey olmaz. Gel devam edelim, çantam daha dolmadı. Unutma Bibi, bir kampçı çantasını doldurmadan dönüyorsa o kampçı nubun tekidir. Karnımız da acıkmış, beyze gidelim de birazcık iki lokma bir şeyler yiyelim. Bibi hemen ateşin başına geçmişsin ha, yemekleri pişirmiş arkadaşlar. Ayşe'mizi kurtardık. Taku sen burada çocuklarımı koruyacaksın, tamam mı? Eğer ki acil bir durum olursa seni çağıracağım ben. Baba gitmeni istemiyorum. Oğlum görmüyor musun? Görev başındayım. Babanın dışarıya çıkması lazım. Ama ölüyorsun baba. Zaten görev bu oğlum. Diğer kız da arkadan bana dayıyordu sarı kafalı, gördünüz mü bilmiyorum da arkadaşlar. Rahatsız oldum yani. O zaman silahlarımızı kullanalım. Saldır bu kurta Bibi. Saldır. Kafasına vurursan eğer ki da- bak uzaylı silahını sürekli harcama. Onunla bana hava atıyorsun biliyorum. Tüfek çıkarmışız yani. Tabancamızla oynayalım. Bizde de bu var. İki atıyor. Şimdi sana görev Bibi. Ağacın yanındaki kurdu iki vuruşta öldürmen lazım. Sadece iki vuruş. İlk vuruş geçersiz. Tek vuruşta ölmesi lazımdı. Ama bunu da yapamaz arkadaşlar. Dördüncü mermide öldürdü. Bu da onun pro olmadığını gösterir. Şimdi bana bakın. Zıplayaraktan arkadaşlar alfa kurdun kafasına vurdum. Döndüm bir tane daha geçti. Döndüm bir tane daha geçti. Döndüm bir tane daha geçmedi o. Bir tane... Ay bir, birisi yedi de. Arkadakini öldürüyormuşuz biz herhalde. Öndekine vuracağız diye. Şöyle döndüm. Bibi öldürdü zaten. Bana gerek kalmadı. Süpersin Bibi, süpersin. Gelişme var arkadaşlar. Hadi bakalım göster kendini. Tüm kurtları çek. Hayır, tek tek kapışma Bibi. Öyle kapışamazsın. Öyle bir vuruş yok. Şimdi beni izle. Bırak bırak. Buradaki kurdu da aldım. Bak şimdi. Kurtlar peşimden geliyor. Bense onları etrafında dönüyorum. Görüyor musun? Bana vuramıyorlar. Aynı zamanda ben dönerken de vuruyorum. Bunu hızlı olursan yapabilirsin sen de. Hadi bakalım. Şuradaki normal kurta göster bakalım. Hadi bakalım bu kurta göster. Dön etrafında Bibi, ısırmasın seni. Şifre dönmen lazım ama animasyonu izliyor şu anda. Dön bakayım, ısırmasın seni bir bak. Bir canın kaldı aşkım. Süper sayılır. Kaç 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 kaç. Fenerin çıkar. Bir tek senin fenerin kurtarır bizi. Tarikatçılar beyzi basmışlar. Kampçılara yardım etmemiz lazım. Onlar olsaydı bize yardım ederlerdi. Hadi Bibi, gün yardım günü. İki tane tarikatçıdan bile kaçıyorlar. Bibi sen neye öldün? Arkanda kurt var. O kadar et taşırsan kurt ete gelir tabi aşkım. Şimdi işimiz gücümüz yok, bir de seni canlandırmakla uğraşacağız. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir karnımızı doyuralım. Galiba bu kampçıda bandaj var bu arada. Bibi'yi kaldırmak istiyor. Senin doktor olduğunu biliyorum. Beni takip et. Kız arkadaşım çok hasta, bak nasıl geliyor. Onu buraya koydum. Onu bir tek sen iyileştirebilirsin. Lütfen. Teşekkür ederim doktor hanım. Teşekkür ederim. Gerçekten şifalı elleriniz var. Doktor olduğunu ve bandaj olduğunu nasıl anladım arkadaşlar? Acaba ben ölsem beni de canlandırır mı? Şuradan kendime reset çekeceğim. Lütfen doktor hanım beni de kaldırın. Özelliklerimi açmam lazım. Doktor hanım bir tane daha bandajınız var mı? Teşekkür ederim doktor hanım. Süper bir doktorsunuz. Gerçekten arkadaşlar çok iyi birisiymiş. Bandajını benim için harcadı ve bakalım hangi özellik açıldı? Artı yirmi can açıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz sağ tarafta da cambarım büyüdü galiba. Gel Bibi gel. Son bir tane özellik kaldı arkadaşlar.
Açlık yavaş ilerliyormuş. Ormanın derinliklerine gideceğiz derken orada ne göreyim? Eczane! İçerisinde binlerce bandaj vardır dostum. Çok iyi yere kapak attık diyecektim ki burayı soymuşlar arkadaşlar. Ben de diyorum o kızın neden bu kadar bandajı var? Ne bulursa toplamış bir boşaltmış her yeri. Bize sadece kocaman bir boşluk kalmış. Gelin bakayım buraya kurtlar. Bize karşı çıkmak neymiş aklınız başına gelsin. Altın sandık buldum arkadaşlar burada. Süper. İçerisinden güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Savunma planı güzel. Eski radyomuzu da alalım. Bu arada oyundakiler bizim bin üç yüz otuz üç gün gittiğimizi biliyor arkadaşlar. Bu arada süper ya. Bizim normalde rekorumuz bin yirmi sekiz geceydi ve bu kötüydü arkadaşlar. bin yirmi sekiz kötü duruyordu. Ama bin yüz otuz üç aşırı havalı duruyor ve üç yüz otuz üç derken dudağınızı öpücük şeklinde yapıyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Aşırı havalı duruyor. Oyunda zaten üç harfi arkadaşlar. Bak bak her yere boşaltmışlar, görüyor musun bebe? Aa, tıbbi takım çıkarmış bebe. O zaman son özelliğimizi de açalım arkadaşlar. Açlığımız yavaş ilerleyecek. Ben de zaten burada bir tane bandaj buldum. Tüm kurtları peşime takıyorum ya da böyle yapmasa mıydık ya? Direkt kilimi çekseydim ben bebe. Bunlar beni öldürürse sen beni canlandıramazsın. O yüzden iki tanesi ölsün, bir tanesi yaşasın bence. Çok doğru. Hadi bebe, onu da öldür, ondan sonra beni kaldır aşkım. Silahla mı öldürecek? Evet, silahla vuracak arkadaşlar. Uzaylı silahını bile çıkarmadı. Tüfeğiyle öldürdü ve yanıma geliyor. Son özelliğimizi açtıktan sonra artık süper kahraman gibi bir şey olacağız herhalde. Tıbbi takımda kaldırmasaydın be aşkım beni. Bandajla kaldıraydın. Tıbbi takımlar önemli. Teşekkür ederim bebeği. Ve son özelliğimiz de açılıyor ve arkadaşlar bam geldi geldi. Takomuzu da çağırdık buraya. Takomuz da bu ana şahitlik etsin. Tüm özellikler açıldı. Artı yirmi can, iki yüz coin. Açtığımız yavaş ilerleyecek. Hızlı koştuğumuzda daha hızlı koşuyoruz ve daha hızlı yemek pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi artık oyuncuları taşıma vakti. Hadi bibi. Hızlı bir şekilde ateşi altı yapma zamanı. Artık istediğin gibi takılabilirsin ya da istersen beraber de gezebiliriz. Seninle uzun süredir bu kadar beraber gezmemiştik. Baksanıza arkadaşlar. Bibi ikimiz de shift'e basacağız olduğumuz yerden bakalım. Gerçekten daha mı hızlı koşuyorum. Dümdüz ileriye doğru koşacaksın, tamam mı? Hatta sen birazcık önden başla bence. Ağacın oradan başla. Dümdüz ileriye doğru koşmaya başla. Bakalım ben sana ne zaman yetişeceğim. üç, iki, bir. Şimdi Bibi koş. Bir dakika, animasyon geldi, animasyon geldi ya. Keçi falan geliyormuş. Geri gel lan Bibi. Nereye gitmişsin ta? Karanlıkta göremiyorum bile seni. Tamam sen burada dur. Ben geride duruyorum. üç, iki, bir başla. Tako da arkadaşlar bizi takip edecek. Bak Bibi'ye birazcık daha avans verdim. Sakın durma Bibi. Elini sakın shift'ten çekme. Korkak olma. Ben zaten seni yakalayacağım. Birazcık zıplayalım arkadaşlar böyle. Görüyorsunuz Bibi, yetiştik galiba. Yetiştik mi Bibi? Shift'i sakın bırakma aşkım. Orada duvara çarptım Bibi, gördüm ya. Shift'i bırakma sakın. Bırakma, ellerini çekme Bibi. Ellerini çekme. Oha anasını satayım. O kadar öldük, boşuna mı öldük arkadaşlar? Ben şu anda Usain Bolt gibi koşmam lazımdı. Yarım saattir koşuyorum, yetişemedim bile Bibi'ye ya. Dur dur kurt kardeş dur, şurada video çekiyoruz. Önemli bir test yapıyoruz burada. Şimdi ikinci testimizi yapacağız arkadaşlar. Yan yana yapalım diyor. Tamam, yan yana koşalım. Ama benim karnım acıktı. Bir base'e gidelim. İki lokma bir şeyler yiyelim ya. Geldim geldim, açlıktan ölemem. Bir saniye pişirdim yemeklerimi. Bibi de arkadaşlar tavşan evcilleştirmiş. İsmi Marshmallow ve benimkiyle aynı cins. Getir bakayım Bibi, şunlara bakın arkadaşlar, kardeş gibiler. Şanslısın Tako, kendine bir yoldaş buldun aynı benim gibi.
Mahsun yoldaş arıyor.
Üçten geriye saydığımda koşmaya başlayacağız ve evcil hayvanlarımız da bizimle beraber koşacak arkadaşlar. üç, iki, bir, şimdi. Bibi ben önce başladım ya, biraz hızlı olsana, reflekslerin ne kadar kötü. Hazırlan. üç, iki, bir, şimdi. Tamam arkadaşlar, birbirinin birazcık önden başlamasına izin verdim ve hemen arkasındayım. Bozok, Bozok yetişti, bibi önünü kesti ama Bozok hızlanıyor, hızlanıyor. Bozok geçebilecek mi? Evet sayın seyirciler, evin içerisinde ilk giren kazanacak. Gel bibi gel. Sen ta nereden gittin ya? Ben kestirme yolları biliyorum galiba. Ama özellikler sanki çalışmıyor gibi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani hızlı koşma dedikleri şeyi bu kadar az fark etmemeli bence. En azından böyle wow diyebileceğim şekilde hızlı koşmam lazımdı. Birazdan ölüm testi yapacağız. Benim artı yirmi fazladan canım varmış. Göreceğiz bakalım. Sana yetişemiyorum Bozok. Yalan söyleme Bibi. Beni gaza getirmeye çalışıyor bence. Gerçekten. Hmm. İnandırıcı gelmedi. Çünkü kendi gözümle görüyorum bebe. Neredeyse benimle aynı koşuyorsun. O yüzden bu testi tekrardan yapacağız. Kapıdan çık ve dümdüz koşmaya başla bebe. Ben de seni geçmeye çalışacağım. üç, iki, bir, şimdi bebe. Koş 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 bakalım arkadaşlar. Onu geçebilecek miyim? Evet evet. Gerçekten daha hızlı koşuyormuşum. Ama aman aman da bir hız yok diyebiliriz. Ama yani doğru, daha hızlı koşuyoruz. Artı yirmide fazladan canım varmış. Kendimizi ısıttıralım bakalım bebe. İlk başta seni öldürsün bence. Kaç ısırıkla öldürüyor, sonra beni ısırsın. Şuna bir tane vursana. Tamam, ısıttır kendi. bir, iki, üç, dört, beş. beş ısırıkla öldü arkadaşlar. Tabi bir ilk başta kaldırmam lazım benim bandajıyla. Ondan sonra... Aa bir dakika lan! Etraf bir anda çok kalabalık oldu arkadaşlar. üç tane kurt saldırıyor ki ama biz hızlı koşabiliyoruz değil mi? Bebeği aldım kaçtım. Geyikten kafayı yiyorduk az kalsın. Orada bir tane yakıt kabı gördüm kankalar. Hızlı koştuğum için bunları bırakmam siz... Ay ay, onu da bıraktık oraya. Kırık metali alalım arkadaşlar. Bunların ismi niye İngiliz? Niye İngilizce yazıyor diyecektim. Ama sırası değildi gerçekten bunu sorgulamanın. Çünkü benim oyunum Türkçe arkadaşlar. Baksanıza ne kadar kurt takılmış peşime, görüyorsunuz değil mi? Onların hepsini öldürsem gerçek bir pro olduğumu gösterirdim de. İkimiz de ölüyüz bebeği. Sen de aslında Robux vardır. Neyse neyse, çocuk geldi bizi kurtarmaya. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Dostum, erkek adam erkeğe yardım eder. Teşekkür ederim. Gerçekten erkekten anlıyorsun. Niye ben çıplağım hey? Hah tamam, kendime geldim. Bibi seni kaç ısırıkla öldürmüşlerdi unuttum da. Acaba bir daha ölebilir miyiz? Bandaj bulursak neden olmasın değil mi? Ah şimşek şimşek şimşek, bir buradan kaçmamız lazım. Tıbbi takım aldım, kaçıyorum ben. Altı ısırıkla öldürmüşmüş Bibi. İmkansız Bibi. Sen en fazla üç ısırık dayanırsın valla. Hadi maksimum dört. Hadi beş olsun ya. Altı imkansız aşkım. Üzerinde zırh yok, bir şey yok. Kurt yani bu da sonuçta. Tavşan ısırmıyor ki seni. Haritada her yer açıldı arkadaşlar ama hala ateşi seviye atlatamadık. Şu üst taraflara doğru gidiyoruz Bibi'yle. Belki bir şeyler buluruz umuduyla. Hadi oğlum bir tane. Aa bir dakika kanka.
Haram kanka.
Demiştim ben. Sen niye geldin bebeği? Niye geldin? Normal kurda nasıl ölebilirsin? Ölüm videosu falan olsa gerek bu arkadaşlar da. Normalde bu kadar ölmeyiz, siz de biliyorsunuz. Sadece video çekiyoruz ölmekle alakalı. Dostum lütfen bandaj at buradan bana. Tıbbi takımı kendime saklamak istiyorum. Bandaj süper arkadaşlar. Bebeği kaldıralım hemen. Dostum bende de var, bende de var. Sen harcama. Sen zaten bize çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Piç. İsmi bu arkadaşlar. Peach. Yani piç demek. Anlamı ise şeftali arkadaşlar. Neyse ki base'e gelebildik. Herkes yemeği atlamadan şurada karnımızı doyuralım biz hemen. Alfa kurt kürkü varmış burada. Bunu kampçıya, kürkçüye veririz arkadaşlar. İki tane var hem de.
Çantamızda neler varmış? Sadece gene metal arkadaşlar. Tezgahımız zaten metalle dolu anasını. Bu ne oğlum, doksan tane metal ne? Niye kimse odun kesmiyor? O zaman raflardan bez yapalım kanka, ne yapacağız? Döndür madem etrafı, koy böyle. Oh, buna eşek bez deniyor arkadaşlar. En kolay yapılan bez. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Sadece böyle diziyorsunuz. Ne odun kesiyorsun ne bir şey yapıyorsun. İki demire zaten bu rafı yapabiliyorsun. İçerisine de eşyalarını koy istediğin gibi. Oh, keyfine bak valla. Birazcık daha yapalım. Alalım rafları. Hatta metalim bitene kadar yirmi bir tane raf aldım. Başka bir şey yaramaz zaten bu raflar. Adamlar aralarda sıkışsın arkadaşlar. Tabi aralarda boşluk bırakmamamız lazım. Tako çekil oradan oğlum. on yedi tane daha var bende. Ne olacak bilmiyorum. Bir saldırıya uğradığımız zaman ki zaten bu akşam arkadaşlar saldırı olacakmış. Saldırı olsun bakalım buralardan geçebiliyorlar mı? Bence bize yaklaşamayacaklar bile. Biz de onları uzaktan uzaktan öldüreceğiz. Aklımda öyle bir plan var. Tabi ne kadar işe yarar bilmiyorum. Hayaller hayatlar olmaz umarım. Burayı kapatamadık biz. İyice bir kapatalım. Hiçbir şekilde boşluk kalmasın. Bakalım bakalım boşluk var mı?
Safları yaklaştırın cemaat.
Boşluk istemiyorum. Burayı kapatacağım ve son rafımı da arkadaşlar. Aa, buradaki çadırı görmemişiz biz. Benim bir tane daha rafa ihtiyacım var. İki metal yok mu? Yok valla. Bari bir tane ağaç keseyim de küçük duvar yaparız. Orayı da öyle kapatalım diyecektim ve bir rafı koydu galiba. Tabi nereye koyduğu meçhul, istediğim yere koymamış. Tezgahımıza koyuyoruz odunları ve son ürünlerimizle beraber kütüğümüzü yaptık. Artık tezgahı görüyorsunuz, bomboş, sıfır metal, iki tane de odun var arkadaşlar. Bizim şeftali adam bakıyor odunlar nereye gitti, demirler nereye gitti diye. Etrafta dostum görmüyor musun? Şimdi son kütük duvarı da buraya yerleştirdik. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Hayatta kalır mıyız bilmiyorum ki bence kalırız. Alfa kurt kürkümü de verdim. Tüfek alacağım ya. Silahım olsun en azından, hiçbir şeyim yok. Bir tane mermi mi? İçerisine bir tane mermi mi koydun gerçekten? O mermiyi de sana harcıyorum dostum, al. Mermi bitti. Benim artık bu silaha ihtiyacım yok yani. Dolandırdı beni arkadaşlar. İnsan içerisine birazcık mermi koymaz mı? Neyse saldırıyı atlatalım. Azıcık evlerden odun toplayalım arkadaşlar. Ardından yemek pişirelim. İlk yapmamız gereken şey bu. Ondan sonra açlığımız zaten yavaş gidiyor. Gerçekten çok az acıkıyorum. Baksanıza neredeyse hiç bitmiyor. Ya da ben öyle hissediyorum, bilmiyorum şu an tokum diye. Tok acın halinden ne anlar aç. Açlığı çeken bilir. Şu an tabii ki fark etmeyiz açlığımız gidiyor mu gitmiyor mu. Ama tabii ki daha yavaş gidiyordur. Nasıl daha hızlı koşuyorsak onun da etkisi vardır arkadaşlar. Tarikatçılar geldi. Vurma bebi vurma, içeriye gelsinler ya. Bekle bekle diyorum çocuğa. Sakin ol oğlum, tamam prosun, sakin ol. Sakin ol, vurma, adamlar içeriye girebilecek mi onu merak ediyorum ben. O yüzden bunları kurduk. Aa, girmiş zaten adam içeriye. Sen nereden girdin orayı görebilseydim keşke. Bakalım şimdi arkadaşlar buradaki adamlar girebiliyor mu? Hiçbir şekilde giremiyorlar. Sizi içeriye almayacağız. Hatta buradan poponuza sıkacağız sizin. Hiçbir şekilde içeriye giremeyeceksiniz pis tarikatçılar. Benim raflarım bizi korur. Değil mi Bibi? Korur bizi. Baksana gelemiyorlar buraya. Şunun kafasına harakiri yapı... Bir dakika ya kanka. Harakiri yapacaktım. Sandalye avındayız. Yakıt kabı çıktı. Güzel. Belki bir şans. Ateşi beşinci seviye yapar. Cafer'i de kurtarırız ha. Ne diyorsunuz? Yakıt kabı görünce ben. Aklımda yine hayaller canlandı.
Eski radyo süper. Bibi iki dakikan var. Sen de ormanda farklı yerlere git. Evlerin içerisine gir bak. Sandalyeleri topla aşkım. Bakalım en iyi loot'u kim yapmış olacak? İki buçuk dakika sonra base'de buluşalım. Havuçla karnımızı doyuralım da bari arkadaşlar. Alev silahımız yok sonuçta. Dışarıda yemek pişiremeyiz. Ve açlıktan ölmek istemiyorum. Burada kömür vardır. Evet tahmin ettiğim gibi. Kurtlara hiç bulaşmıyoruz. Burayı açalım bakalım. Belki bir yakıt kabı diyecektim tam. Dilimin ucundaydı vallahi. Ne istersem oluyor. Oha gerçekten buradakileri öldürüp tüm bandajları topladınız mı? Sizi tebrik ediyorum dostlar. Ve buradan cehennem torbasını alalım biz arkadaşlar. Daha rahat loot yapabilelim. Ver bana torbamı, süpersin. yirmi tane yeri var. Daha demin beş tane yerimiz vardı. Bu demek oluyor ki on tane daha sandalye alabilirim. bir, iki. Paralar. Burada ne var? Kömür almayacağım. Önceliğimiz sandalye. Takımdakiler uzun süredir odunsuzluk çekiyor. Adamlar odun istiyor, odun. Bak burayı açmışsınız, almamışsınız hiçbir şey. Yazıklar olsun. Sen ne veriyorsun bana? Savunma planı verdi. Süper. Son dört yerimiz arkadaşlar. Buradaki sandalyeleri çalmışlar. O yüzden kömürleri alabiliriz. Son iki yer. Neyse yakıt kabını alacağım. Yakıt kabı görünce dayanamıyorum. Alev sınıfıyla o kadar fazla oynadım ki arkadaşlar. Artık yakıt kablarıyla bir bütün oldum diyebilirim. yirmi altı tane. Şimdi ben koyunca bakalım kaç tane olacak. Zaten sıfırdı burası arkadaşlar. Birbirinin topladığı odun otuz sekiz. kırk diyelim hadi biz oraya. İki tane de ben koyuyorum. kırkın üzerine koyulan tüm odunlar benimdir. Hadi bakalım. Hey anam hey, hey anam hey Bibi, görüyor musun? altmış sekiz oldu. Yani Bibi kazandı galiba. Ama bende kömürler, yakıt kabları falan da vardı Bibi. Yani tamam tamam sen kazandın ve ödülüm bu. Al savunma planı. İstediğin gibi yerleştir bunu ve bu da mayın. Bunu da istediğin gibi koyabilirsin Bibi. Ben de o sırada karnımı doyurayım arkadaşlar. Açlığımı fulluyorum şu anda ve kronometreyi başlatıyorum. Tabi sizler görmüyorsunuz. Ne zaman açlığım biterse ve acıktım yazısını görürsem arkadaşlar size söyleyeceğim. O kadar zaman sonra karnım acıkmış demektir. Şimdi bizim buradan acilen bir tencere yapmamız lazım. Artık başlıyorum. Tencere saksısı süper. İki tane çiftlik alalım şuradan. Şöyle tenceremizi bismillah diyerekten koyuyorum. Çiftliğimizi de ekiyorum arkadaşlar. Baba yemek yiyebilecek miyiz? İnan bilmiyorum kızım. Bir karnımızı doyuracağız da. Şurada havuçlar çıkarsa eğer ki. Havuç bekliyorum arkadaşlar. Şimdi daha gün yeni atlandığı için belki verebilir. Vermezse gideriz kendimiz toplarız zaten. Kimseye minnet eylemeyiz. Aptal baba vermeyecek. Mahmut senin şimdi var ya. Aa etleri de koyabiliyoruz doğru. Bir dakika dostum bir dakika, ben koyarsam daha hızlı pişer. Kim koydu bilmiyoruz ki. Ama benim koymadığım belli arkadaşlar. Yavaş pişiyor çünkü. Al turşunu git buradan, al turşunu git. Ben yemek pişireceğim şimdi. bir, iki, üç. Şimdi ben koydum arkadaşlar. Adam koyduğunda bayağı beklemiştik bu arada. Teşekkür ederim. Medkit verdi bana, sağ ol. Ben de bekliyorum aynı süreyi vallahi. Çok da bir şey değişmedi. Ne diyor oğlum burada? Yemek diyor hızlı pişer diyor. Crockpot ne demek? Allah Allah. Et yemeği yapalım bir de bakalım. Tenceremizin içerisine koyuyoruz etimizi ve pişiyor. Bakalım kaç saniye sürecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo yağmur yağdı, şimşek çaktı, anca veriyorsun. Çok yavaş, hiç beğenmedim. Paramızı aldık zaten. Canımız da fazladan mı? Onu nasıl test edeceğiz? Bibi altı ısırıklı öldüğünü iddia etmişti. Bakalım şimdi biz de normal kurda kendimizi ısıttıracağız arkadaşlar. Hatta ilk başta Bibi kendini ısıttırsın. Bibi şu karşıdaki kurda kendini ısıttırıyorsun. Bizim piç de ölmüş arkadaşlar. Adamı kurtarmayalım bence. Zaten video çekmiyoruz. Yani ilerlemeyeceğiz. Adam boşu boşuna beklemesin. Bibi gel gel, burada kurt var gel. Isıttır hemen şuna kendini ısıttır. Vur bir tane, ısıracak zaten seni. Süper. bir, iki, üç, dört, beş. Görüyor musun bebe? beş. Bir de diyorsun ki altı. Yalan söylüyorsun bana. Ben biliyorum senin altı vuruşla ölmeyeceğini. Sıra bende arkadaşlar. iki, üç, dört. Ben beş ısırıkla nasıl ölebiliyorum onu sorabilir miyim peki? beş ısırıkla ölmem normal mi? Oyun bitti, onu biliyorum. Yani benim artı yirmi ekstra canım var diyorlar. Ben beş ısırıkla ölüyorum. Bibi. Pardon pardon. Bibi beş ısırık. Neyse kafam karıştı, gördünüz siz arkadaşlar. Kafama çıkma, bir işe yarar aşkım. İkimiz de beş ısırıkla ölüyoruz. Evet işte ama benim artı yirmi canım var yani. Benim beş ısırıkla ölmemem lazımdı. Ne işe yarıyor o zaman bu? Ben de onu düşünüyorum bebe. Dünyanın en boktan sınıfı olabilir gerçekten ya. Beğenmedim arkadaşlar. Zaten ucuz bir sınıftı. yüz elmastı. Bundan sonra alacağım sınıf gerçekten çok efsane olacak. Bebe kömürü getir kömürü. Ateşimiz arlansın birazcık, süpersin. Daha demin etrafta boş boş gezdiğimiz için arkadaşlar oyuna odaklanamadık ve çocuğa ayıp oldu yani. En azından azıcık yardım edelim. Şöyle kömürleri alıyoruz. Üçüncü kömürüm arkadaşlar. Buradan da bir kömür çıksın bari ya. Kömür adam olmak istiyorum. Eski efene gerek yok. Lütfen evin içerisinde de kömür olsun. Kömüre ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Sandıkları açmıyorum bile. Ne kadar pro gözüküyorum dışarıdan. Bak bak bebeği. İki tane ağaç aynı anda devriliyor falan. Al bu bandajı, beni kaldır. İçime dert oldu. Belki hızlandırıcı çıkar da rahatça koşabilirim etrafta. Rastgele özellik seçiliyor bu arada. Keşke biz seçebilseydik. Ne geldi? iki yüz coin geldi. Ben ne yapayım şimdi parayı? Adamda da bandaj var. Dostum beni kaldırır mısın lütfen? Lütfen lütfen kaldır beni. Kaldır kaldır bakalım hangi özellik geliyormuş. Mahmut'u da kurtarmış arkadaşlar benden habersiz. Kurban olurum sana. Teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim. Bakalım hangi özellik geliyor arkadaşlar. Sprint Faster. Okey güzel. Gelin oğlum hadi. Hadi bakayım. Her kulağı olan bizi öldürseydi enemy. Bir tane çuval yaparım, çocuğa birazcık loot yaparım. Bir de bak hala bir sürü tavşan katletmiş burada ama hiçbir şekilde arkadaşlar tavşan ayak çıkmıyor. Çok sinir bozucu bu durum. Abi bir süpersin sen gerçekten. Bibi birazcık daha et pişirir misin? Karnım çok aç. Kurt kürkümüzü de verelim. Mızrak aldım buradan da. Etlerimiz de geldi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim sultanım.
Benim ay kızım sultan.
Hem hızlı koşuyoruz arkadaşlar, hem de iki yüz altınımız var. Altın ne işe yarar? Hiçbir şey tabii ki. Ama iki yüz altının var mı? Var. Yine lav biyomu varmış. Çok iyi. Kar biyomu olsaydı şimdi donmayla falan uğraşacaktık. Sandığımızı açalım. Lav biyomuna dalacağız. Oradaki kömürleri, sandalyeleri ne bulursak toplayalım arkadaşlar. Zaten lav biyomunun yüzde biri bile açılmamış arkadaşlar. Sadece iki tane ev görebildim. Diğer yerlerin her tarafı kapalı. Aa, kapısı açık buranın işte oğlum. Dostlar selam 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 selam. Yok, beni öldürebileceğinizi düşünebilirsiniz ama ben artık çok pro oldum. O yüzden maalesef ki işiniz çok zor. Sizlere şöyle bir öldürüş vuruşu yapmak zorundayım. Sadece selam vermek istedim. Sizlerle bir daha görüşemeyeceğiz çünkü. Kendinize iyi bakın. Etrafta ne bir sandık var, ne bir yakıt kabı, ne bir kömür, hiçbir şey göremiyorum. Sandığımızdan ne geliyor? Olta hiçbir şey yaramaz. Gel olta. Ve görüyor musunuz canileri arkadaşlar, ne yapmışlar ayıya? Kurban olayım sana. Bunu sana yapanlara cezasını verdim. Ve şimdi sen benimle geliyorsun, Mahmut'un arkadaşı olacaksın. Karanlıkta geziyoruz arkadaşlar önümüzü görmeden. Belki bir sandık buluruz edasıyla. Sandığımızı açalım bakalım. Yakıt kabı kokusu alıyorum. İyi çuval geldi dostum. Belki senin yoktur, sana bırakıyorum böyle. Ve base'e doğru koşuyoruz arkadaşlar. Çantamız fullendi. Dışarıda dolaşmanın bir anlamı yok. Elimizdekileri direkt tezgaha bırakıyoruz. Ve geri kalan kömürler ateşe gidiyor. Tabii ki ayıyı yakmıyoruz. Buraya bırakacağım. Sen Harika bir babasın. Teşekkür ederim evlat. Sen de muhteşem bir evlatsın. Görüyor musunuz ne kadar sevindi arkadaşlar. Hemen başına gitti, öpüyor onu. Lan hayır. O benim çocuğumun ayısı. Lütfen onu rahat bırak. Biliyorum dikelsin istiyorsun ama zaten mutlu. Bırak, burada Mahmut'un çadırında duruyor zaten. Orayı koruyor. Sadece birazcık yorgun. Hayır hayır, öldürme onu, vurma. Mızrakla vuruyor arkadaşlar. Evet evet. Bunu kesip etini bölüşelim bence de dostum. Hayır baba, yapmayın. Çekil Mahmut. Artık iş işten geçti. O bizim oldu. Ateşe gidiyor arkadaşlar. elli dokuz yaptı. Hiçbir işe yaramadı valla. Sen çok iğrenç bir babasın. İyi de daha demin iyi bir babasın diyorsun bana. Artık değilsin işte. Bu çocuklar böyle iki yüzlü. O zaman sen de boklu bir evlatsın. Altına sıçtığın günleri unutma evlat. Elimle poponu sildim senin. Artık diyecek başka bir şeyim yok. Benim bu ormandan gitme vaktim geldi arkadaşlar. Bebe, her şeyimizi bırakıyoruz. Artık bu ormanda işimiz yok. Bir de sınıf çok kötüymüş arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Yani bir daha asla oynamam. Siz de elmasınızı boş harcamayın. Tabi beğenenler vardır belki. Benim hoşuma gitmedi. Bir sonraki videoda sizce hangi sınıfı almalıyım? Yorumlara yazın. Yeni sınıflardan birisini seçin. Ben de alacağım arkadaşlar ve sizlerle beraber oynayacağız. Ben ölümsüzü istiyorum bu arada. Ölümsüz sınıfını çok beğendim. O kültistleri evcilleştiren. Ama diğeri bir tane hayvan evcilleştiren var. beş tane. Neyse neyse, base'e gidelim, göstereceğim ben size. Öncelikle size şunu göstereyim arkadaşlar. bin yüz otuz üç gece. Görüyorsunuz. Bibi ile beraber o kadar havalı duruyoruz ki. Bak bak bak. bin elli altı mesela bu kadar havalı durmuyor. bin elli altı. Okunması da o kadar güzel değil. Ama bir de benimkine bakın arkadaşlar. Bir dakika, kendi klasımı da takayım şuradan. Nerede benim? Pyromanik burada. Bak bak bak, havayı görüyor musunuz? on üç otuz üç. Ters çevir otuz üç otuz bir. Ya o kadar da havalı. otuz birden de vazgeçmiyoruz. Ve çok tatlı duruyor bence arkadaşlar. bin elli altı yerine ya da bin yirmi sekizdi mesela bizim önceki rekor. Şu anda bin üç yüz otuz üç. Söylerken de dudaklarınız öpücük şeklini alıyor. Dikkatinizi çekerim, bir söylemeyi deneyin. bin üç yüz otuz üç. Ne kadar tatlı değil mi? Dudaklar öpücük oluyor. Şimdi buradan gelen yeni sınıflar. Benim en çok istediğim şey bu görmüş olduğunuz dev ustası. Tabii ki ismi bu değil de Türkçe ismi buna çevirmişler. üç et parçasıyla yaban domuzu çağırabilirsin. Ne alaka bilmiyorum. Yaban domuzu görmedim oyunda. Dikkatimi çeken şey burada arkadaşlar. Artı beş evcil hayvana sahip olabilirsiniz. Yani beş tane mamut, beş tane ayı yapmamı istiyorsanız o sınıfı seçin ki gerçekten çok zevkli olur ki benim uzun oynayacaksak eğer ki oyunu hızlı bitirmeyeceksek mutlaka bu sınıfı oynarım, doldururum hayvanları, keyfime bakarım. Tabii bu sınıf da çok güzel. Kültistleri doğurabiliyorsunuz, yani ölen kültistleri canlandırabiliyorsunuz. Bunu da alabilirim. İkisinden birini seçin arkadaşlar. Bir de e, Zookeeper diye bir şey gelmiş fakat bunu almak çok saçma. Çünkü zaten bundaki flütü terk edilmiş hayvan barınağında bulabiliyorsunuz. Yani buna sen vereceksin yetmiş elmas. Sadece sana ne verecek? Flüt. Fareli köyün kavalcısı gibi dolaşırsınız ve size dalga geçerler. O yüzden kesinlikle almayın. Flüt zaten bedava. Sadece birazcık daha uzun süre gerektiriyor seviye üç yapmak flütü ama yapıyorsunuz yani. Tavşanlara zaten avuç veriyorsun. Çok zor bir şey değil. O yüzden iki sınıf arasında oylama yapın arkadaşlar. Ya hayvan evcilleştiriciyi seçin ya da tarikatçı evcilleştiriciyi seçin. Size kalmış, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok Aşireti'ne katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere Bozok Aşireti. Bay bay.